yirmi altı Ağustos tarihinde Vestel Elektronik hisseleri için iki ayrı aracı kurumdan iki birbirinden farklı hedef fiyat açıklaması geldi. yirmi altı Ağustos'ta Vestel Elektronik için Vakıf Yatırım yüz yirmi üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Buna göre altmış altı lira doksan beş kuruş şu anda bu videoyu çektiğim esnada bir Vestel hissesi. Ee, yüz yirmi üç liralık hedef fiyatı oranladığımızda yüzde seksen üç nokta yetmiş birlik bir potansiyel prim var ve Vakıf Yatırım al diyor Vestel Elektronik hissesini. Ee, son bir yılına baktığımızda Vestel Elektronik hisselerinin en düşük kırk iki lira elli dört kuruş, en yüksek yüz yedi lira otuz kuruştan işlem görmüş bir Vestel hissesi. Vestel'in e, piyasa değeri ise, Vestel Elektronik'in piyasa değeri ise yirmi iki milyar dört yüz elli sekiz milyon yedi yüz doksan yedi bin altı yüz on bir Türk lirası. Deniz Yatırım diğer aracı kurum Vestel hisseleri için yirmi altı Ağustos'ta hedef fiyat açıklamasında bulundu. Deniz Yatırım Vestel Elektronik için doksan lira hedef fiyat tut tavsiyesi verdi. altmış altı lira doksan beş kuruşluk şu anki Vestel Elektronik fiyatına oranladığımızda Deniz Yatırım'ın potansiyel prim hedefi yüzde otuz dört nokta kırk iki.